Ula bak hele ne büyük yer ha. Vay babam, taşlar hala duruyor la. Vallahi eskiler sağlam yapmış ha. Burası da Antalya gibi güzelmiş ha. Ula ormana geri dönüyoruz ha.
Geldiğim güne lanet olsun.
Tövbe de la münafık.
Tövbe.
Ula orman gözüküyor la.
Dua et ki tövbe ettim. <laughs>
Vallahi atarım seni aşağı he.
Burası bizim ev la. Atsam bile bir şey olmaz. <laughs> Ula ne iştir la? Nereye geldik böyle? Kutup mu burası?
Hevva, kar mı kar? Ormana değil bembeyaz yere geldik ha. Ula ha, bir ateş yaksak iyi olur ha.
Eyvah. Üşümekten kurtulduk şimdi. Lan oradaki mağara değil mi? Mağara mı?
Ha vallahi mağara.
İbrahim Tatlıses de burada mı acaba? <laughs> Ula bak hele bu ne lan? Duvarda hayvan resmi var. İbrahim mi çizmiş lan? <laughs> Harbi sanatçıymış ha.